Yapmış olduğumuz çalışmalarda bir iş yerinde kaçak etil alkol üretimi olduğu hususunda alınan bilgi hususunda bu iş yerine gelinmiş. İş yerinde yapılan aramalarda görüldüğü üzere tanklara düzenekler oluşturulmuş. Bu tanklardan vakumlu hortumun sistemine gelen tanklara aktarılan ürün buradaki vakumlu pompa vasıtasıyla devam ediyor ve ısıtma tankına geliyor. Buradaki ısıtma tankında 100 dereceye ısıtılan ürün daha sonra damıtılma işlemi devam ettikten sonra soğutma sistemine geliyor. Soğuttuktan sonra son ürün olan alkol elde edilmiş oluyor. Bu elde edilen alkol ürün pompa vasıtasıyla boş bidonlara doldurulup kapaklanmak suretiyle etiketsiz bir vaziyette 5 litrelik bidonlara satışa hala hazır hale getirilmiş oluyor. Burada da kollemiş vaziyette görülüyor ürünler.